Şimdi bütün bunları size anlattıktan sonra en çok görülen üst solunum yolu ve kış hastalıklarından karşımıza arkadaşlar common cold dediğimiz soğuk algınlığı, boğaz ağrısı, ciltteki kuruma ve pnömoni yani zatürre ile eşdeğer kış hastalıkları olarak karşımıza çıkıyor. Bunların her birini virüsler ya da bakteriler kaynaklı olabiliyor. Bunların hepsini etkenlerini anlattım. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak hastalıklarda gribi, soğuk algınlığını, Covid-19'u ve arkadaşlar riniti ayırmanız için bir tablomuz var Sağlık Bakanlığı'nda, alerjik rinite. Çok önemli bu. Çünkü bazı hastalıklarda gerçekten tanı olarak bize çok yardımcı oluyor. Bunu çok iyi bilmeniz lazım. Şimdi bir hasta geldi. Böyle alalım. Hasta geldiği zaman eğer hakikaten ateşi yoksa burada ve burun tıkanıklığı varsa arkadaşlar bu hasta genellikle bir soğuk algınlığı yani havaların soğumasından kaynaklı soğuk algınlığı yaşamış olabiliyor arkadaşlar. Ama eğer hastada ateş varsa, baş ağrısı varsa arkadaşlar ve bitkinlik, yüksek derecede bir bitkinlik varsa, üşüme titreme varsa burada gribal enfeksiyon ya da COVID-19 olarak karşımıza çıkabiliyor. O yüzden dolayı ayırıcı tanıyı arkadaşlar yine dediğimiz altın standart testlerle yapıyoruz. Ama genellikle bir hastanın viral enfeksiyonlu COVID-19 ya da grip olup olmadığını ya da soğuk algınlığıyla farkını bu tablo üzerinden ayrıntı olarak inceleyebilirsiniz. <coughs> Eğer soğuk algınlığı geçiriyorsa arkadaşlar biz onlara dinlenme tavsiye ediyoruz. Yine soğuk algınlığına faydalı ve gribe faydalı, özellikle de semptomları iyileştiren ilaçlar var. Onları tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda da fitoterapi, bitki çaylarına vesaire inceliyoruz. Şimdilik bu ayrıntıları çok iyi bilin. Covid-19'da bakın ne var? Ateş var, baş ağrısı var, bitkinlik var, boğaz ağrısı var, bulantı ya da kusma var, koku ve tat kaybı var, nefes darlığı var, öksürük ve vücut ağrıları var. Gripte de arkadaşlar benzer bir tablo var. Ama soğuk algınlığı ateş ve baş ağrısı çok yok. Daha çok arkadaşlar bitkinlik, boğaz ağrısı ve burun tıkanıklığı. Genellikle de özellikle soğuk algınlığı arkadaşlar boğaz ağrısının sebebi normalde çok olmaz ama gece çocuklarda çok görürsünüz. Burun tıkanık olduğu zaman genizden sürekli olarak boğaza bir akıntı olur. Ve bu akıntı arkadaşlar farenksin özellikle iltihaplanmasına sebep verebilir. Eğer çocukta bundan kaynaklı bir durum varsa asla antibiyotik tedavisine başlamayın ki özellikle Ekim'le Aralık aylarında ciddi derecede soğuk algınlığı virüsleri ortaya çıktı. İnanılmaz derecede bütün çocuklar bir ay, iki ay antibiyotik içmesine rağmen hiçbiri iyileşemedi. Çevrenizde bir sürü insanda bu görmüşsünüzdür arkadaşlar. O yüzden dolayı soğuk algınlığını antibiyotikle tedavi edemezsiniz. Değişik fitoterapi ya da aromaterapi ile ciddi başarı sağlayabilirsiniz. Bütün bu listeyi bileceksiniz. Mevsimsel alerjide arkadaşlar görüyorsunuz alerjik liste yine çok nadir orta seviyeli baş ağrısı, bitkinlik, boğaz ağrısı olabiliyor.
Burun akıntısı ve tıkanıklık olabiliyor. İşte hapşurma ve gözlerde kaşıntı ve sulanma varsa burada da arkadaşlar mevsimsel alerji karşımıza çıkıyor arkadaşlar.